Var değil mi? İşte Allah'ın kanununun düzenli bir şekilde devam edebilmesi için önemli olan fiziksel bedenimizin, kalbimizin, beynimizin, midemizin dengeli çalışması ve mizacına uygun beslenmesi burada oldukça önemli. İşte bu yüzden de mizaç ve doğal taş eğitimi sabah grubu kayıtlarında kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü biz burada insanı bir bütün halinde ele alıp mizacını anatomi ve fizyoloji süzgecinden geçirerek ve tıbbı nebevi adı altında çok güzel çalışmalar yapıyoruz sevgili dostlar. Bakın, bir odaklanma, bir dikkat dağınıklığı, hangi şeyden baktık, pencereden baktık, bir sürü pencereden baktık değil mi? İşte bizler hayatımızdaki sorunlara farklı farklı pencerelerden, o sorunların oluşturmuş olduğu odaların farklı farklı pencerelerinden bakmalıyız ki tam şifalanma olsun, tam